Tıpkı bir Türk genciyle evli olan Irina'nın öyküsü gibi. Bükreş'te ziyaret ettiğimiz Irina ve Cemil Akkaya çiftinin evi Osmanlı'yı anlatan resimlerle süslü. Bu yağlı boya tabloların hepsi Osmanlı hayranı Irina'nın eseri.
O bir Roman kızı, Türkiye hayranı ve Türkiye dostu. Yaptığı yağlı boya tablolarda Romanya'da yaşayan Osmanlı izlerini anlatıyor. Irina, sen Türkiye hayranısın ve bunu da yaptığın yağlı boya tablolarında gösteriyorsun. Nereden geliyor bu Osmanlı hayranlığı?
Çünkü benim eşim Türk. Türkiye'yi çok seviyorum. Romanya'da yaşayan Osmanlı izlerimi tanıtalım dedik. Osmanlı tarihi eserleri ve Osmanlı motiflerini seviyorum.
Nereden esinleniyorsun?
Ben eşimle Türkiye'ye gittim. İstanbul'da Sultanahmet Camii'ni, Ayasofya Camii'ni, Eyüp Sultan Camii'ni gördüm. Beni çok etkiledi camilerin görüntüsü. İnsanlar ibadet yapmaya gidiyorlardı. Ezan sesi beni çok etkiledi. Caminin içerisine girdim. Namaz kılan Müslümanları gördüm. Romanya'ya gelince eşimi İstanbul'da gördüm ve beni çok etkileyen bu camilerin yağlı boya tablo resimleri yapmak istediğimi söyledim. Eşim Cemil de önce Romanya'daki Osmanlı camilerinin yağlı boya tablolarımı yapmamı söyledi. Ben de İstanbul'da gördüğüm Kız Kulesi'ne ve Romanya'daki camilerin tablolarımı yaptım. Çeşitli resim sergileri yaptım. Bazı tablolarımı Sayın Emine Erdoğan'ın, Sayın Romanya Başkanı Victor Ponta'ya, TİKA Romanya <laughs> bürosuna hediye ettim.
Irina, evini ziyarete geldiğimizde Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafını gördük. Nereden aklına geldi evinin bir köşesine Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafını asmak?
Çünkü Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'nin kurucusu. Benim için Atatürk laik ve demokrasinin simgesi bir liderdir.
Türkiye hayranı Irina ve eşi Cemil'e veda edip yeniden yola koyuluyoruz.